Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu ikinci videomuz, birinci videomuzdan güzel geri dönüşler aldık. O yüzden ikinciyi çekelim dedik biz de doğal olarak. Bu videoda size Tupper ürünlerini tanıtacağım. Yani bendeki Tupper ürünlerini tanıtacağım. Hazırsanız videoya geçebiliriz. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. İyi seyirler. Öncelikle bu üçlü setten başlamak istiyorum. Bu saklama kaplarının renkleri çok güzel gördüğünüz gibi. Bu küçük boyu. Derinliği bu şekilde. Yani bunların içine artan yemekleriniz olur işte. Ne isterseniz koyabilirsiniz. Bu küçük boyu. Bu orta boyu. Şöyle bunun da derinliğini göstereyim. Bu şekilde. Bu da büyük boyu. Bunun rengi çok güzel. Mor gördüğünüz gibi. Bu da biraz daha büyük işte. Buna da daha büyük ürünler koyabilirsiniz. Sıradaki ürünümüze geçiyorum. Bu ürünümüz çok alengirli bir ürün. Şimdi size bunun olayını göstereceğim. Buradaki olay şöyle, hemen açıp göstereyim. Yani bilenler vardır da bilmeyenler için. Yani ben bilmediğimde çok farklı bir şey gibi gelmişti bana, o yüzden. Böyle bunun içinde katmanlar var. Bu katmanları açıyorsunuz. İstediğiniz boya göre açabilirsiniz. Yani size ne kadar lazımsa ona göre açabilirsiniz bunu. Biraz zor yani bunu açması. Bununla uğraşmak ister misiniz bilmiyorum. Doğru düzgün saklama kabı alın işte, değil mi? Ah, evet, açtım sonunda. Birazcık övdüm ama ziyanı yok. Bu da kapağı. Açınca bu şekilde. Yani şık duruyor aslında ama bence uğraşılmaz. Bunu böyle geri kapatalım. Geri de kapattık işte gördüğünüz gibi. Bence böyle şeylere gerek yok ama yerden tasarruf etmek istiyorsanız alabilirsiniz. Diğer bir ürünüme geçiyorum. Bu küçük bir ürün. Neyse. Böyle üstünde gösterdiği gibi siz de küçük böyle çilek gibi, üzüm gibi, kiraz gibi, bezelye taneleri gibi ürünlerinizi bunlara koyabilirsiniz. Bunun ne işe yaradığını öğrendim. Bilmiyordum. Ürünleri buna koyup buzdolabına koyduğunuzda ürünlerin bozulmasını Geciktiriyor diyeyim size. Yani bir ürün üç günde buzdolabında buruşuyorsa bunda iki haftada falan buluşuyor, buruşuyordur diye düşünüyorum yani. Bayağı ürünleri koruyor. Bunun içinde böyle delikler var kapağın içinde, onu da göstereyim. Şu şekilde biri küçük delik, biri büyük delik. Buradaki beyazı böyle oynatabiliyorsunuz. İşte koyduğunuz ürüne göre bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu en küçük boyu. Bunun da boyutları var. Ama ben böyle bir şeye çok gerek duymadığım için bu yeterli. Diğer saklama kabımıza geçelim. Ee, bunlar da bu şekilde. Biraz klasik yani. Bu en küçük boyu. Bu şekilde. Bu orta boyu. Üstünde Tupper olarak markası da yazıyor. Gördüğünüz gibi. Bu orta boyu. Renkleri de su yeşili. Bu da büyük boyu işte. Buna çay, şeker, işte kullanmak istediğiniz ürünleri koyabilirsiniz. Diğer bir ürünümüz, e, kullanmayı sevenlerin gerçek bir yardımcısı olan bir ürün bu. El rondosu. Bunda e, soğanınızı rondodan geçirebilirsiniz rahatlıkla. Şurada çekme yeri var. Bunu böyle çektikçe içindeki bıçaklar dönüyor ve ürünlerinizi kesiyor, biçiyor, doğruyor işte. İçinde şöyle bir aparat var. Bu şekilde. Ee, böyle bir başlık var. Bunu buraya geçirip burayı da kapağa takıyorsunuz. Cart cart doğruyorsunuz sonra. Bunlar da bu şekilde. Ceviz, fındık ne bulursanız geçirin bundan. Diğer bir ürünümüz. Saklama kabı tabii ki. Ne sandınız? Bunlar bu şekilde. Şöyle açayım. Bunun burası da çıkıyor. Niye çıkıyor anlamadım. Normal bir kapak da olabilirmiş ama. Bilmiyorum. Bunun da içi bu şekilde. Biraz daha pardon. Biraz daha Küçük. Bu da büyüğü. Buna un olur, şeker olur işte. Bu tarz şeyler daha çok konulabilir. Ah, dediğim şey buydu. Burası çıkıyor. Ne gerek vardı bilmiyorum. Bunu buraya geçiriyorsunuz. Sonra bunu da buna geçiriyorsunuz. Bu şekilde. Burası mat. Burası da parlak siyah. Rengi çok güzel. Duruşu çok güzel. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet. Diğer ürünlerimiz bunlar. Bu iki saklama kabı aynı boyda bunlar. Bunu bize, bu bize hediye geldi yani. Şöyle. Ee, gerçekten bu güzel hediye için teşekkürlerimizi iletiyoruz. Getiren kişiye selamlar. Böyle. Rengi de çok güzel. Bunların farklı renkleri de var yani. Tupper'ın sitesinde çok pahalılar. Baktım ben. Ama bunları böyle Tupper ürünleri satan hesaplardan daha uyguna alabilirsiniz. Bu şekilde. Diğer ürünümüze geçiyorum. Bu star parçamız. Gerçekten çok güzel. Evet. Düşürmeden koyabilirsem. Koydum. Şimdi bunlar böyle beş tane. Şu ikisi aynı boyda. Bunların böyle altında kırmızı detayları var. Şöyle açıp göstereyim. Bunlar ikisi aynı olduğu için bir tanesini gösteriyorum. Bu şekilde altı kırmızı. Üstü böyle şeffaf. Kapakları da kırmızı. Bunların da renkleri var. Moru var, siyahı var yani. Tercihinize göre bakabilirsiniz. Bu daha geniş bir boy. Biraz daha büyük. Bunu da aynı şekilde. Bu da daha bir büyük boy. Şöyle uzaktan göstereyim. Bu şekilde. Bunların kapakları da böyle. Burada da e, Tupper yazıyor. İşte her yere yazmışlar. Bu da daha geniş. E, bunlar sadece bundan alan çok gördüm. Yani sadece bu, bundan üç dört tane alıp kullananlar var. Ama almışken set olsun derseniz böyle de tercih edebilirsiniz. Bu daha böyle yayvan, geniş bir ürün. Şöyle içini de göstereyim. Çok da kolay açılıyor. Bu şekilde.
Diğer ürünüme geçiyorum. Bunlar çok fazla. O yüzden biraz hızlı tanıtacağım. Bu. Bunlar kepçe seti bu arada. E, standları, standlı olanları da var ama standına ayrı para vermek istemedim. Yani ben böyle şeyleri tezgahın üstünde görmekten hoşlanmıyorum. Bu bu şekilde hani çevirmek için kullanabileceğiniz, adını şu an unuttuğum bir şey. Maşa sanırım. Evet, maşa olduğunu düşünüyorum bunun şu an. Bu bu şekilde. Bu kepçe. Görümcemiz şöyle karıştırıp karıştırıp çorbanızı falan koyarsınız artık. Bunun da altı şöyle turuncu renk. Sıradaki ürünümüz kevgir kepçesi. Uydurdum şu an bu ismi. Ama ona benziyor yani. Patates kızartmalarınızı alırsınız. Yağını altından foşurt diye akıtır. Güzel güzel yersiniz. Bunun da burası yeşilimsi bir sarı. Şu kenara koyalım. Diğer bir ürünümüz spatula. Bu büyük spatula. E, pastalar için falan kullanabilirsiniz. Bunun da alt rengi mor. Diğer ürünüme geçiyorum. Bunun adına baktım ben. Bunu bir şeye benzetememiştim. Yani. Bu da büyük spatula diye geçiyor. Bunu da işte ürünlerinizi servis ederken kullanabilirsiniz. Bunun da altı kırmızı. Gördüğünüz gibi yine marka yazıyor ama renkleri farklı. O yüzden hoş duruyor bence. Bu da klasik kepçe. Yani buna pilav falan dökebilirsiniz. Bunun da altı sarı. Diğer bir ürünümüz, yani patatesleri çatalla ezmek istemeyenlere gelsin. Patates ezici, gördüğünüz gibi böyle böyle eziyorsunuz. Bunda çok bir olay yok. Rengi falan da yok. Bu böyle dümdüz patates ezici. Bu şekilde. Bunların yanında e, bize hediye olarak şunu da verdiler. Bunu da göstermezsem olmaz. Çok büyük bir hediye gerçekten. <laughs> Teşekkürler. Bu da bu şekilde. Şöyle kenarları desenli. Bunun da büyük boylarını gördüm. Bu şekilde genişliği de, yani küçük bir küçük bir şey yani gördüğünüz gibi. Ama desen falan hoş duruyor yani.
Diğer bir ürünümüze gelelim. Ramazan da bitti ama pide yaparken, ekmek yaparken hamuru atın içine, poğaça moğaça işte. Hamur atıyorsunuz içine, böyle güzelce kapatıp battaniyelere falan sarın böyle. Sonra bu ısınınca içerideki hava sıkışıyor. Mayamız büyüyor. Yani içindeki hamur büyüyor. Sonra bu böyle kibarca pıt diye açılıyor. Atıyor kapağını. Neden? Hava sıkıştı ve kapağı yolladı yani. Böyle pratik bir ürün. Ee, bayağı geniş gördüğünüz gibi. Hamuru yoğurun yoğurun doldurun içine. <laughs> Bu da bu şekilde. Ürünlerimiz bu kadardı. Evet. Ee, en son size toplu halini de ekleyeceğim videoya. Dışarıdan görünümlerine bir daha bakabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazarsanız çok seviniriz. Bunları unutmayın. Ee, teşekkürler, iyi günler.